Bu yıl Ninja seçim sınavı varmış. Şu an konumuz Kimetsu no Yaiba ikinci sezon beşinci bölüm incelemesini yapacağız. Tengen'in Tengen'in herhalde üç tane karısı olması olayını tartışan tek inceleme yapan adam benimdir herhalde dünyada şu anda. Bilmiyorum, belki baş, başkaları da bunu tartışıyordur. Ben bana saçma ve absürt geldiği için desteklemiyorum arkadaşlar. Bu adamın ninja olmasının, ninja olmasından dolayı üç tane karısı olması falan benim hiç ilgimi çekmiyor. Umurumda değil. Olumsuz yanıt veriyorum. Tengen'i havalı biri yapmıyor bu benim gözümde. Tengen zaten havalı biri. Tengen'e üç tane eş vermenize bile gerek yoktu. Bu adam zaten havalı çizilmiş. Bu adamın elindeki kılıçlar havalı. Bu adamın tarzı havalı. Gerek yok. Bu yüzden linçleyebiliriz Tengen'i. Gayet haklı bir isyan bu arada. Haklı bir isyan. Ayrıca Kunoichi'ler, yani e, ninjalar, tamam mı? Ninjalar <clears throat> baya böyle götü başı açık şekilde çizilmiş. Bunun örneğini nereden verebiliriz? Dur bakın, nerede lan o? Var mı lan burada bir yerde? Ha mesela bu ne oğlum? Böyle böyle kunoichi mi olur oğlum? Kunoichi dediğim böyle simsiyah giyinirsin, tamam mı? Dersin ki kadın gözleri açık olur, elinde bir bıçak olur. Aa derim ki kunoichi bu. Ama bunlar yapmaya gelmiş böyle, anladın mı? Açalım, zıplayalım, yalandan bir şeye bıçak sokalım falan. Bunun için gelmiş. Ya ben ben bu, bu vibe'ı aldığım için, ha, bu vibe'ı, bu ruh halini aldığım için, anladın mı? Karakterlerden çok şey yapmıyorum. Fan servis gibi bir şey. Yani Batı tarzında kunoichi olma olasılığı yok. Çünkü kunoichi dediğin kavram Batı tarzında olan bir şey değil. Japon usulü tamamıyla. O yüzden ben dikkatimi, benim dikkatimi çekmiyor. Ha, hadi fan servis olsun ama buradan da vurmasın. Bunlar ya ne bileyim oğlum ya. Dandik olaylar. Ben sevmiyorum. Genel olarak bölüm güzeldi. Ee, bu Kunoichi ve Tengen <laughs> muhabbetini geçtikten sonra biraz bölümü anlatalım. Tanjiro'nun genel gidişatı ee, <clears throat> güzeldi. Ee, genel gidişatı güzeldi. Adam bildiğin power up almaya çalışıyor ve su nefes tekniğinden ateş nefes tekniğine geçişini gösterdi ve vücudu aslında ateş nefesi tekniğine kendisi daha çok hakimmiş ama çok ısındığı için vücudu da tepki veriyor ve vücudu hantallaşıyor, ağırlaşıyor, hareket edemeyecek kıvama geliyor. Ve güzel bir gelişim evresini gösterdiler bize Tanjiro'nun. Ben beğendim bu kısımları. Ee, su nefesini Uro Uroko'daki Tomioka'nın ne kadar iyi su nefes tekniğini kullandığını gördük. Kaptan bunlar kuşak kesiyor. on kişi Tanjiro Bosu'ya tek savaşıyor. Evet, Tanjiro ee, güzel bir karakter. Davranışları güzel. Halen geçmişte yaptığı antrenmanları falan bize gösterdiler. Tanjiro bu kadar endişeli ve korkak bir değil. Acaba Rengoku ölümünü mü halen sindiremedi? Olabilir. Zaten o alev tekniğini, alev nefes tekniğini kullanırken bir yandan da Rengoku'yu halen aklına getiriyordu. E hali hazırda bunlar zaten çocuk. Bu tür travmalar ee, Travmaların etkisinde kalması seriye ciddiyet kazandırır. Bence güzel olur. Bu tür bir sindirememe yaşıyorsa Tanjiro ben olumlu bir yanıt verebilirim. Bence güzel. Tanjiro'nun ne kadar zorlandığını, aslında hiçbir power-up'ının bedavaya gelmediğinin, gelişmek için ne kadar çile çektiğini görebiliyoruz zaten flashback'lerden. Fena değildi. Bu ablamızın kuşağı kendi başına hareket ediyor bir başka yerde. Bir başka yerde. O yüzden bu ablamız güçlü bir ablamız. Bayağı güçlü. Bayağı hiç acımıyor yani. Daki miydi neydi lan? Bayağı şaşırıyor. Tanjiro diyor ki yani oğlum bu Tanjiro ne ayak lan diyor. Form değiştiriyor, dayanıyor, güçlü takılıyor, dayanıklı falan böyle bayağı şaşırdı Daki. Daki Daki evet. Daki bayağı şaşırdı lan. Daki dedi ki oğlum oha dedi, bu ne yapıyor dedi. Ee, Tanjiro'nun fight'taki tutumu fena değildi. Gayet evet hepiniz endişeli falan dediniz Tanjiro'ya. Bence endişeli olmakta haklı var oğlum. Yani mantıklı, realist yani bir fight'ta birinin endişeli olması kadar şey bir şey yok yani. Olması gereken bir şey yok yani. Endişeli olabilir. Gayet normal. Ee, <clears throat> tabi ablamız halen Tanjiro'yu çok ciddiye almıyor. Halen dalga geçiyor. Kaptan Kimetsu no Yaiba övüyor, iki saat sonra da gömecek. Yani yok lan. Yok oğlum öyle bir şey. Ne gömmesi oğlum ya. O diğer serilerle karşılaştırınca ben açıklarını ve kapalılarını falan anlatıyorum, anladın mı? Şu iyi, şu kötü. Ben şu an seri incelediğim için serinin genel kendi içinde böyle bir inceleme yapıyorum. Serinin dışına çıktığım zaman daha farklı bir tavır sergiliyorum tabii ki de. Olaylar biraz değişik kıvama geliyor. Roar Roar farklı bir seri ya bu arada. Roar harbi fantastik bir seri ya. Harbi Roar, Record of Ragnarok harbi fena ya. Çok ağır bir seri kanka böyle. Değişik. Ee, neyse devam edelim. Tanjiro'nun buradaki tavırları halen güçlenmek için e, tutumu falan güzeldi. Ben beğendim lan. Genel bölüm gidişatı güzeldi, eğlenceliydi. Ee, harbiden eğlenceliydi. Şosuken bir dur, bir dur hele. Bir dur, ben sana sözlerin güzelini vereceğim, sen dur. Ee, <clears throat> evet Inosuke sonunda bu kuşağın olduğu yere geldi abi. Ardından Tengen de geldi. Tengen'in iki tane eşi de geldi ve Zenitsu da buradaymış. Zaten hepsi kuşağa yakalanmışlardı ve Inosuke onları kurtardı kuşaktan. Kuşaktan. Zenitsu'nun hareketleri muazzamdı. Adam ne zaman uyuyakalsa Zenitsu muazzam hareketler yapıyor. Muazzam havalı şeyler yapıyor uykusunda. Zaten Inosuke'nin orada ona birkaç tane vuruşu vardı. Birkaç kere kaslı fareyi gördük. En güçlü Zenitsu mu şu an aralarından üçlüden? Vallahi Zenitsu kontrolsüz takıldığı için ne kadar güçlü veya ne kadar gücünü kontrol ediyor, ne kadar o güçle bir şeyler yapabilir falan tartışılır. Ben sonra bunu söyleyeyim yani. Bunu söyleyeyim.
Bunu söyleyen. Söylüyorum. Evet. Ee, Zenitsu komik. Inosuke de komik. Ee, hepsinin farklı bir tarzı var. Farklı bir havası var. Evet, bunlar daha komik. Bayılıyorum kaslı fareye. Bayılıyorum. Abi bu arada mangada bu Kunoichi'lerin memeleri bu kadar büyüktü. Kunoichi'lerin memeleri şu an inceleme konusu değil. Az önce konuştuk. Bunu değil ama farklı bir şey. Evet. E, Zenitsu havalı bir çar lan. Tabii ki de bayağı bir yani şu an dünyada bayağı popüler bir karakter oldu Zenitsu. Inosuke de aynen öyle. Ee, açıkçası Kimetsu no Yaiba'da da One Piece varimsi hareketler var. Mesela. Selamlar Mira, hoş geldin. Mesela nasıl bunu açıklayabilirim? Sanji kadınlara bayılır. Sanji ayağından alev çıkarır. Sanji ee, vesaire vesaire. Brook'u kadınlara bayılır. Ee, sürekli yaptığı şeyler vardır. Yaptığı mizahlar hep aynıdır. Zenitsu da bunun gibi uyuyunca saldırır. Kadınlara bayılır vesaire. <clears throat> Hareketleri, davranışları, tiplemeleri, e, verdiği cevaplar falan böyle karakteri tanımlıyor. Yani shonen serilerde buna çok denk geliyoruz. Mesela Inosuke'nin sürekli bağıra çağıra davranması, sürekli böyle koşması, sürekli aa, saldıracağım falan diye böyle sesler çıkarıp oraya buraya saldırması. Yani biraz Bakugo'yu andırıyor. Mesela My Hero Academy'de de Bakugo sürekli bağırır, çağırır. Ee, sürekli ona buna salça olur, saldırır. Sürekli olumsuz, sinirli bir yanıt verir. Inosuke de buna benzer bir halde. Zenitsu X Nezuko hakkında ne düşünüyorsun? Hiçbir şey düşünmüyorum arkadaşlar. İki tane çocuk karakteri shiplemek ne kadar mantıklı geliyorsa size, bana o kadar saçma ve komik geliyor. Komik ve tatlı da gelebilir. O da olabilir. Komik ve tatlı da olabilir. Sonuçta ikisi de çocuk. Zenitsu ondan hoşlanıyor. Komik, eğlenceli. Onun dışında bir bok düşünmüyorum. Bunu ciddiye alan çok arkadaşlar var. Evinin duvarına tablosuna Zenitsu ile Nezuko'yu asıp abi keşke evlenseler falan diyen tiplemeler de var. Var oğlum, Kur'an çarpsın var bak, şaka yapmıyorum ya. Oğlum beyninizi düzgün kullanın lan. Salak olmayın. Salak olmayın. Devam. Simyo Tanjiro'nun bu aşırı kibarlığı sıkmaya başladı iyice, sen ne dersin? Valla Tanjiro'nun aşırı kibar insanları severim. Tanjiro'nun kibarlığı da kötü değil. Karakterin tarzı bu şekilde. Bir klasik shonen karakterinden daha farklı biraz daha Tanjiro. Mesela Gon da çok kibar bir karakter. Bana kalsa çok saf bir karakter. Yani çok kötü bir anda bile, karşısındaki çok kötü bir insan olsa bile karşısındaki insan onu kolayca kandırabiliyordu Gon'a karşı. Ee, hatta Gon bu yüzden kolunu falan kaybetmişti. Sonra kolunu geri aldı vesaire. O şey adasında, bilmem ne Island oyun adasında falan. <clears throat> Oluyor. Shonen serilerde bu tarz şeyler oluyor. Sıkkınlık gelmedi. Tanjiro artık böyle bir karakter oldu. Oturdu ya. Fight güzeldi. Sonra Tengen geldi. Baya güçlü geldi Tengen yani.
Baya baya geldi elindeki bıçaklar falan çok değişik zaten. Bu adamın kendisi değişik. Ee, herhalde rüzgar veya yıldırım, kasırga mı rüzgar mı o tarz bir teknik kullanıyor bu da. Tam henüz anlayamadım ne tür bir teknik kullandığını. Tengen'in flashbacklerini gördük. Bu ablaların flashbacklerini gördük. Ee, böyle kunoichi mi olur oğlum? Bu abi de baya bir rengarenk bu arada ya. Renk cümbüşü baba ya. Ses haşırası öyle miydi? Pardon. Baya bir Tengen çok havalı diyen var da ne bileyim oğlum. Baya bir renk cümbüşü ya. Baksana oğlum şu kıyafetler. Tamam hadi bu ninja. Onu geçtim. Şuradaki bilezikler onu geçtim. Şuradaki oje. Gözündeki dövme. Gözünün pembe oluşu. Buradaki elmas falan derken. Renk haşırası mı ses haşırası mı? Ağzınıza sıçarım artık. Adam akıllı tanımlayın. Karakter baya böyle bir şey oluyor yani. Anladın mı? Baya bir renk cümbüşü oluyor baba ya. Bu kadar da yani fazla geldi bana. Ee, tabii siz sevmiş olabilirsiniz. Bana böyle çok renkli geliyor, anladın mı? Mesela bunu simsiyah çiz. Tengen böyle sanki tanımsız kalacakmış gibi bir hissiyat bürünüyor içime. Mesela ben şu dövmesini hiç sevmedim. Şu kırmızı şeyler falan böyle beğenmedim pek. Anladım anladım. Anlıyorum anlıyorum. Sonra nerede bölümün sonunda abi neden üç tane karısı olduğunu açıklıyorlar falan dediler ama dur bakalım lan. Ha ses oyuncusunun üç tane eşi olmasına inanamıyorum diyor.
人なんてありえな い。
Hadi bakalım niyeymiş lan? Neden sen de denemiyorsun? Hmm, Zenitsu mu? Yoshiko var, Sanaya var. Nezuko'ya söyleyeyim öyleyse. Tanjiro, Uziko sanayisi çok eşlik olduğu için göre on beş yaşına geldiğinde. Evet. Ailenin reis senin uyumlu olacağını düşündüğü üç eş seçermiş. Ama Sumasa'nın kendisi istemiş diyorlar. Anladım abi. E bu neyi değiştirir ki? Bana ne oğlum bunların? Bunların bunların şeyinden bana ne yani? Neyinden? Geleneklerinden ha. Ben gelenekçi bir tip değilim ayrıca. Jojo hayranları için bu karakter. <coughs> Jojo hayranları. Jojo hayranları. Jojo hayranları. Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Neyse şimdilik bu incelemenin sonuna geldik. Haftaya bizi ne tür bir fight bekliyor, ne tür bir etken bekliyor. Çok değişik bir Kimetsu no Yaiba incelemesi oldu lan. Vallahi bak. Cidden öyle. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kimetsu no Yaiba incelemesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum.